Merhaba hanımlar, ben Özlem Topal. Yazmamın rengi çok güzel bir hardal, çok canlı bir hardal ama telefonumda maalesef tam olarak rengini göstermiyor. Bu şekilde saç örgülü model yaptım hanımlar. Oya ve dantel Derya Hanım yapmıştı. Ondan gördüm. Bu şekilde yaptım. Bunun için her zaman kullandığım tığım 22,5 numara. Şöyle küçük hortumlara ihtiyacımız var. Yapımı gayet kolay. İlk başta şu ara sıramızı yapacağız. 15 tane ara verdim. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz arayı hanımlar. Daha yakın olmasını istiyorsanız mesafeyi isterseniz şu şekilde yakın yapabilirsiniz. Ben 15 tane yaptım. Şimdi yapımına geçelim. Şöyle mil başımı aldım. Biraz yakınlaştıracağım. Mil başını aldım. Kutucuğuma girdim. İki defa da çıktım. 5 zincir. Sık iğne ile trabzanımı kapatıyorum. Bakın. Bir zincir, bir mil başı, kutucuğuma girdim. İki defa da çıktım. 1, 2, 3, 4, 5. Kapattım. Bir zincir. Bunu bu şekilde 15 tane yapıyoruz. Sayacağım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Sonuncuya geldim. Bir zincir çektim.
15. Şimdi 2 zincir çekiyorum. Bir mil baş aldım. Hemen kutucuğuma kapattım. Burada 15 tane zincir çekiyoruz hanımlar. Bir tane hortum alacağım. Sık iğnesi kapattım. Bir zincir çektim. 15 tane zincirime 20 tane sık iğnesi yapacağım hanımlar. Ben normalde saymıyorum. Zincirim dolana kadar sık iğnesi yapıyorum hanımlar. Yuvama girdim, kapattım. Bu birinci. 3 tane yapacağız. Tekrar 15 tane zincir. Yine bir halka alacağım. Şöyle. Sık iğne ile girdim, bir zincir çektim. Dönüyorum. Aynı şekilde dediğim gibi 3 tane yapacağız hanımlar. Ben üçüncüyü de yapıp dönüyorum. Evet, üçüncüyü de yaptım hanımlar. Bakın 15 zincir çekip 20 dolguyla 3 tane yapıyoruz dalımızı. Şimdi aynı yuvaya girdim. Sık iğnesiyle burayı kapattım. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Burayı yine ara yolunu devam ediyoruz hanımlar. 5 zincir.
Yeşilimizin yapımı bu kadar sadece. Dediğim gibi hiçbir zorluğu yok. Bunu bu şekilde devam ettiriyoruz. Evet, dalımızı bakın bu şekilde yaptık. Şimdi saç örgüsü yapacağız hanımlar. Bu dallarımızı saç örgüsü yapıyoruz. Şöyle bakın. Bu şekilde saç örgüsü yaptık. Şimdi bunu bu şekilde bırakıyorum. Çiçeğim için ipimi aldım. İkinciden sık iğne ile kapattım. 3 zincir halkama sabitliyorum. 3 zincir, 2 mil başı, ikinci trabzan, üçüncü trabzan, 3 zincir kapattım. 2 mil başı, toplamda 5 tane olacak şekilde çiçeğimizi yapıyoruz hanımlar. 4 tane oldu. 3 zincir, 2 mil başı, Beşinci çiçeğimi de yaprağını da yapmış oldum bakın. 5 tane oldu. Şimdi diğer tarafa geçmek için 2 zincir çekiyorum. Ortadakine geçiyorum. 3 zincir, 2 mil başı, aynı şekilde çiçeğimi yapıyorum. Dördüncü, beşinci, 2 zincir, diğerine geçtim. 3 zincir, 2 mil başı, beşinciyi de yaptım. Yine 3 zincir, başlangıçtaki gibi ikinciyi kapatıyoruz hanımlar. Düzeltiyorum.
Evet. Saç örgülü modelimizin yapımı bu şekilde hanımlar. Dediğim gibi yazmama rengi aslında çok canlı, çok güzel. Şu şekilde göstereyim bakın. Ama telefonda maalesef o görüntüyü size veremiyorum. Bir de hanımlar bu yazmama rengine karar veremedim. Bakın ilk başladığımı şu şekilde pastel olarak yaptım. Sizce yorumlarınızda bunu bana belirtirseniz sevinirim. Pastel olan renk mi buna yakışıyor? Yoksa pembe olan, açık renk olan mı sizce daha güzel olmuş? Bunu yorumlarda bana yazarsanız çok sevinirim hanımlar. Modelimin yapımı bu şekildeydi. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.